Uşak İli Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği. Birliğimiz bin dokuz yüz doksan beş yılında Tarım Bakanlığı mevzuatına göre yirmi beş adet yetiştirici tarafından kurulmuştur. Kısıtlı imkanlarla kurulan birliğimiz zaman içerisinde faaliyetlerini ve üyesine vermiş olduğu hizmetleri artırarak bugünlere ulaşmıştır. Bugün birliğimiz beş şube, yirmi beş personel ve üç bin adet üyesine tarımsal ve hayvansal üretimde pazarlama, ucuz girdi temini, destekleme ödemeleri, damızlık sığır üretimi ve tedariği, süt toplama, pazarlama, kaba yem tedariği, tarsim sigortaları ve daha birçok alanda Uşak üreticisine katkıda bulunmaktadır. Süt toplama ve pazarlama hizmetlerimiz. Birliğimiz Uşak merkeze bağlı yirmi üç farklı köyden yedi yüz üreticiden günlük kırk ton sıcak sütü toplayıp soğutarak firmalara pazarlamaktadır. Üreticilerden topladığımız sütler köylerdeki süt soğutma tanklarında soğutulduktan sonra süt laboratuvarında analizleri yapıldıktan sonra soğuk zincirde firmalara nakledilmektedir. Mısır sılajı paketleme ve pazarlama tesisimiz. Uşak Sivaslı Karayolu onuncu kilometrede mülkiyeti birliğimize ait olan altmış yedi bin metrekare arazi üzerinde kurulu tesisimizde mısır sılajı paketlemesi yapılmaktadır. Yıllık sekiz bin ton mısır sılajı Uşak üreticisinden satın alınmakta ve üyelerimize uygun fiyat ve koşullarda satışı yapılmaktadır. Bu sayede hem üreten çiftçimiz ve hem de bu yemi tüketen süt üreticisi üyelerimiz kazançlı çıkmaktadır. Ayrıca üreticimiz üretmiş olduğu mısırı kendi adına tesisimizde paketletip ihtiyacı olduğunda götürmek üzere tesisimizde depolamaktadır. Yem, tohum, makina ve ekipman satış hizmetlerimiz. Birliğimiz, üyelerimizin ihtiyacı olan her türlü yem, tohum, makina ve ekipman satışı ve tedariği konusunda da üyelerimize yardımcı olmaktadır.
Damızlık sığır yetiştiriciliği ve çiftlik hizmetlerimiz. Birliğimizin yüzde yüz sahibi olduğu Uşak Birlik Tarım Hayvancılık Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi aracılığı ile mülkiyeti tamamen birliğimize ait Uşak Sivaslı Karayolu onuncu kilometresinde bulunan on yedi bin metrekare arazi üzerinde kurulu beş yüz baş kapasiteli damızlık üretme çiftliğimizde yüksek verimli ve kaliteli düve ve ineklerimiz bulunmaktadır. Üyelerimize damızlık sığır temini konusunda yardımcı olmaktayız. Sığırcılığa yatırım yapmak isteyen genç yetiştiricilere örnek olması amacıyla çiftliğimiz eğitim çiftliği olarak her zaman üreticinin hizmetindedir. İsteyen herkes çiftliğimizi ziyaret edip her türlü bilgiyi alabilir. Simental, Holstein ve Montofon ırklarında üstün nitelikli sığırlarımız yetiştirilmektedir. Soy kütüğü, kayıt ve destekleme icmal hizmetlerimiz. Birliğimiz üç bin adet üyesine ait tüm sığırların verim kayıtlarını tutarak bakanlıkça ödenen desteklemelerin icmallerini hazırlamaktadır. Hazırlanan bu icmaller sayesinde üyemiz devletin vermiş olduğu desteklerden azami faydalanmaktadır. Üyelerimiz üretmiş olduğu süt ve buzağların desteklerini birliğimizin düzenli kayıt ve çalışmaları sonucunda zamanında desteklerden yararlanmaktadırlar. Tarsim sigortaları ve sigortacılık faaliyetlerimiz. Birliğimizin sigorta şirketi olan Ege Garanti Sigorta ve Aracılık Hizmetleri Limited Şirketi aracılığıyla her türlü sigorta hizmetini vermekteyiz. Özellikle Tarsim ve hayvan hayat sigortaları ile her türlü trafik ve kasko işlemleri birliğimiz bünyesinde yapılmaktadır.